Ünlü sanatçı Coşkun Sabah'ın kızı tatil sezonunu Çeşme'de açtı. Sanatçı Coşkun Sabah'ın Ceyda Okay ile evliliğinden dünyaya gelen kızı Roza tatil sezonunu Çeşme'de açtı. Sanatçı Coşkun Sabah'ın pandemi döneminde geçinemiyorum dediği iddiası uzun süre gündemde yer almıştı. Sabah, "Ben hazıra dağ dayanmaz dedim" ifadelerini kullanırken kızını yurt dışında okutmak için iyi para ödediğini söylemişti. Eğitimini İngiltere'de sürdüren ünlü sanatçının kızı Roza, tatil sezonunu Alaçatı'da açtı. Roza paylaştığı fotoğrafa güneşli notunu düştü. Coşkun Sabah'ın Ceyda Okay ile evliliğinden olan Roza Sabah, 1999 yılının Nisan ayında dünyaya geldi. Roza Sabah, Coşkun Sabah'ın annesinin adını taşıyor. Coşkun Sabah, kızı Roza doğduğunda gazetecilere şunları söylemişti: Ceyda hamileyken bebeğin cinsiyetini öğrendiğimizde annemin ismi olan Roza'yı koymak istedik. Roza doğduğunda inanamadık. Anneme çok benziyor, gözlerinin mavi oluşu aynı annem. İki kuşak sonraya geçebiliyor demek ki. Şarkıcı değil de müzik kadını olmasını isterim. Bir İdil Biret, bir Suna Kan, bir Pekinel kardeşler gibi dünyaca ünlü müzik kadını olmasını çok isterim diye konuştu.